Hayata dair merak ettiğiniz her şey artık Jimasep'te. Evlilikleriniz, kariyer zirveleriniz, finansal değişimler ve yatırımlarınız. Bütün hepsi ve daha fazlası Jimasep'te. Google Play ve Apple Store'da. Durmayın, indirin, Jimasep'le hayatınız değişsin.
Zaten biz savaş süreci atlattık. Etkilerini bayağı olumsuz şekilde Türkiye'de yaşadı. Yine bu süreçten, yani Rusya-Ukrayna sürecinden Türkiye nasıl etkilenecek? Yine etkilenecek miyiz?
Türk-Rus Savaşı bahar aylarına kalmadan, Türk-Rus yani Ukrayna-Rus Savaşı bahar aylarına kalmadan tamamen biter.
Kötü günler mi gelecek? Hı hı.
Tahminen Zelenski'nin tutuklanması veya infazıyla da Ukrayna'da yeni bir başkanlık seçimiyle yeni nizam tesis edilir. Konjonktürel olarak ne ABD ne Rusya daha fazla bu süreci uzatamaz, yürütemez. Yine Türk dünyasının liderliği ve siyasi nüfuz alanlarındaki hamilikleriyle hem Ukrayna tarafını hem Rusya tarafını yatıştıracaktır diye düşünüyorum. Bu dönemde biz daha çok ABD kışkırtmalarıyla Yunan'la karşı karşıya geliriz. Bu aralık çok önemli. Kasım 21'den sonra bilhassa 28, 29, 30 Kasım dönemi 3 Aralık'a kadar sürecek. Bu döneme kadar çok önemli bir sıkışma söz konusu hepimiz için. Umarım burayı iyi atlatırız. Burayı atlattıktan sonra Allah nasip ederse Nisan-Mayıs aylarına kadar başımızı ağrıtacak bir konu görmüyorum uluslararası arenada. Rahat geçireceğimiz bir dönem. Ama dediğim gibi ölüm çemberini yardık. Hayat ipine tutunduğumuz bir dönem. Bizimle birlikte binlerce insanın gerçekten hayatını garanti altına aldığımız bir dönemden geçiyoruz. Çeşitli zorluklar olacak, bunu takdir edersiniz.
Hı hı.
İyi bir strateji, iyi bir diplomasi atağı, güçlü bir iç mekanizma ve güçlü bir savunma mekanizmamızla caydırıcı güç olarak şu an sahada bulunuyoruz. Küresel bir aktör olarak sahada bulunuyoruz. Artık fark ediyor herkes. Kim hangi dilden anlıyorsa anlasın diye yeni yüzyıl Türk yüzyılı diye zaten 29 Ekim'de duyurduk. Bugün 16 devletle Kıbrıs Türk Devleti'ni 16 devlete tanıtarak Kıbrıs'ın hamisi de benim, Ege'nin hamisi de benim diyen bir Türkiye tanıdı bugün dünya. Aslında bugün Çin'den City of London'a kadar patron benim diyen bir Türkiye gördü dünya. Önemliydi. Binali Yıldırım'ın suikaste uğraması da Azerbaycan'da bir trafik kazası geçirmesi de bununla doğru orantılıydı. Ve bugün bu açıklamayı bizzat Binali Yıldırım'a yaptırdılar. Farkındaysanız. Cumhurbaşkanı açıklamadı, Putin açıklamadı, bizzat Binali Yıldırım açıkladı. Azerbaycan'da FETÖ menşeili ve CIA menşeli uğradığı suikastin cevabıdır bugün. 16 Türk Devleti'nin açıklamasını bizzat Binali Yıldırım yaptı.
Gerçekten bu bağlantılar bazen tüyler ürpertiyor yani.
Bu bağlantıları kurmak için çok yüksek projeksiyonlu, her ülkenin siyasi dinamiğine hakim, her ülkenin genetik kodlarına, siyasi liderlerine, içerideki toplumsal sorun veya olaylarına hakim olmayı gerektiren bir bilgi düzeyi istiyor. Bunun bir kısmı evet bilgidir, analizdir ama bir kısmı keşfidir. Farkındaysanız Binali Yıldırım'ın trafik kazası diye duyuruldu. Ama biz Binali Bey'in ölümün kılından geçip geldiğini biliyoruz.
Evet. Evet. Ona da geçmiş olsun dileyelim buradan. Peki ben Rusya deyince hemen bir de Yunanistan demek istiyorum. Yunanistan üzerinden Türkiye'ye bir saldırı, bir tehdit söz konusu var mı peki?
Yunanistan üzerinden bu saldırı zaten denendi, kışkırtmak istendi ama ilk atışı Türkiye'nin yapması istendiği için Türkiye Cumhuriyeti de balistik füze denemesiyle 561 kilometre menzil, Rize'nin Pazar ilçesi, Rumca'da Atina demektir. İstanbul-Atina arası 561 kilometre, bizzat 561 kilometre menzil açıklandı. Yani bu şu demek, kaç kilometre ötede olursan ol, istediğim yerden vururum füzesinin adı Tayfun'dur. Siz daha bizim cengimizi görmediniz, havada gezen güdümlü seyir füzemizi görmediniz demek. Yani 1, 2, 3, 4 bin kilometre dahil seni dilediğim yerden vururum diyen bir mesaj yayınladı Türk devleti. Görüntüleri de bizzat sızdırdı Rize Pazar'dan atılan görüntülerle. Kısa zamanda, yakın zamanda çılgınlık vari, gerçekten çılgınlık var, bir manyaklık olmaz ise Türkiye Yunanistan'la bir sorun yaşamaz. Lakin NATO'dan çıkartarak Türkiye'ye saldırtmak üzere Yunanistan'ı azılı bir köpek gibi tasmaları ellerinde kullandığını biliyoruz. Türkiye'nin de bugün hatta Avrupa Konseyi'nden Türkiye'nin ihracı ile ilgili Reuters bir haber geçti. İhraç etmek istiyorlar Türkiye diye. Biz bunu haftalardır biliyoruz. NATO'nun çoklu devlet katılımlı bir işgal planı Türkiye için var. Devlet işi 2025'e bırakmak istemiyor. Devlet bir takım çözümler üretmek zorunda. Savaşa hazır bir ekonomi, savaşa hazır bir siyasal yapı ve devlet sistemiyle savaşa girmek zorunda. Hepimiz 3. Dünya Savaşı'nın çok farkındayız. Ya da o gerilimin çok farkındayız. Patlak verdi zaten Ukrayna Rusya'yla. Ama Türk devletinin siyasi hamiliği farkındaysanız boşluk doldurmak üzere. Konjonktürel boşlukların tamamını Türk hamiliğiyle 16 devleti bir çatıda toplayarak şu an Çin'den Avrupa'ya kadar gidecek boşluğun tamamını Türkiye doldurmak istiyor. Orta Asya'nın liderliğine soyunmuş vaziyette. İşte bunu gören dünya nizamı da birkaç yıl içerisinde Türkiye'nin ne yapmak istediğini ayıkıp saldıracaklar ama her cephede önlerini tıkamış vaziyetteyiz. Bir yerde cinnet hali gerek. Bu cinnet halini yaşayanlar bir yerde ya Rusya'yı ya Yunanistan üstümüze salarlar, ya Ukrayna'dan patlar veya gider bir manyaklık, bir füze Mısır'dan attırırlar. Doğu Akdeniz'den ve Ege'den patlayacak bu kriz. Biz bunun Yunan'dan geleceğini biliyoruz yine 2025'e giden süreçte.
Onlar da inşallah olmaz diyelim. Ne diyeyim? Hocam şimdi son sorumuza geçmeden önce aşağıdan inanılmaz sorular geliyor. Tabii ki öncelikli olarak sizden kitap istiyorlar. <laughs> Bunu hemen ilet.
Şöyle diyelim. Gündem 2023 kitabı. Siz şimdi bu videoyu Instagram'da kaydedeceksiniz.
Evet.
Bu videoyu YouTube'a aktaracaksınız. YouTube için 10 adet Gündem 2023 Efendilerin Savaşı.
Evet.
Burası için de 10'ardan 20 adet.
Hı hı.
Toplamda 30 adet. 10 sizin sayfanızdan, 10 benim sayfamdan gönderi olarak paylaştım.
Tamam.
Bu yayının postu var.
Hı.
Sıfır Noktası postu.
Evet.
O postun altından siz 10 adet, ben 10 adet. Toplamda postlarımızdan 20 adet. YouTube'a aktaracağız her iki tarafta. 10 adet de oradan seçmek suretiyle yayında bizi izliyor yayın evinden yönetici arkadaşlarımız. 30 adet kitap hediye edelim buraya.
Tamam. O zaman bizi izleyenler cevabını almıştır.
Yorum yapsınlar, beğensinler, kaydetsinler, ihmal etmesinler. Sizlerin etkileşimleriyle biz burada bu yayınları daha kolay yapabiliyoruz.
Evet.
Sesimizi duyurabiliyoruz, toplumumuzu bilgilendirebiliyoruz. Hediyelerimizi de gönül rahatlığıyla alın, okuyun, inceleyin.
Bir soru daha var. O yine sizin için önemli olduğu için soruyorum. Programımızın başında muhtemelen belki de yayına girmemiş olan bir izleyicimiz. Birkaç kişi sormuş. Jimas neden hala çıkmıyor diye.
Jimas yayınlandı. İlk defa yayınlanan bir uygulama ve ücretli bir uygulama olduğu için büyük incelemeye tabi.
Evet.
Apple ve Google bunlarla ilgili yazışma yaptı, mail aldı. Biz mail verdik. Onların kendi iç tüzüğü gereği yayınladı. Biz yayınladık aslında. Bizlik iş yok şu anda.
Evet.
Benim Instagram adresim olan Engin Avcı Official ve YouTube adresim Engin Avcı'dan takip edin. Video yayınlayacağım, linkini paylaşacağım, indireceksiniz. Biz her dakika, her saat başı yayınlanacakmış edasıyla hazır duruyoruz. Bizlik bir işi kalmadı arkadaşlar. Uygulama hazır. Çok güzel çalışıyor. Dediğim gibi her anını takip edeceğiniz, evladınızı, eşinizi, çocuğunuzu sürekli sorgulayabileceğiniz bir uygulama. Ama şu kadarcık daha sabır. Reklamlarını önce başlatmış olduk. Takdir edersiniz. İzleyicilerimiz de haklı. Yapacak bir şey yok Jimas'la ilgili.
Tamam.
Bekliyoruz.
Onlar sadece evet bilsinler, ona göre beklesinler diye ben bunu sormak.
Duyuracağız. Artık geri dönüş yok. Yani uygulamamanın yayınlamama lüksü yok. Geri dönüş yok. Yayınlandı. Sadece onay süreci.
Sadece onay bekliyorlar. Peki.
Evet.
Engin Avcı demek İstanbul'un yeniden fethi konusu demek benim için. <laughs> Malum.
Evet. İstanbul yeniden fetih edilecek.
Evet.
Fetih için önce İstanbul'un işgal edilmesi gerek değil mi?
Bunu ilk siz gündeme getirdiniz.
İstanbul'un elden çıkması.
Evet. Evet.
İstanbul'un mandavari bir yönetimiyle ya da bir Yunan tarafından veya bir Bulgar tarafından, bir Roman, bir ABD, bir ortak koalisyon tarafından fetih edilmesiyle ya da onlar nazarından işgal edilmesiyle bizim fethimizin gelmesi, gerçekleşmesi gerekiyor. Bu şuursuzluğu onlar becerebilir mi bilmem. Lakin biz bir buhran yaşayacağız. 2025 yılını işaret eder.
2025 ile 2028 yılları arasında Amik ve Dabık Ovası'nda yaşanacak. Komutanın sahada olduğu, başkomutanın sahada olduğu bir cenk. Devlet üç parça halinde yönetilecek o günlerde. O üç parçanın biri İstanbul'u zaaf göstererek kaybedecek. Belki ortak konsensüsle, belki bir savaş sonucu ama kan döküleceğini zannetmem çünkü Allah'ın eman dairesi İstanbul buraya zarar getirmez. Bir siyasal işgal diyelim, öyle düşünün. Bir siyasi işgal. Bunun arkasından Amik ve Dabık Ovası'nda Kudüs'e bayrak diken Türk devleti, Kudüs'ü ele geçiren İslam aleminin yeni Selahaddin Eyyubi'si ondan sonra İstanbul'u gelip yeniden devir alacak ve tam 20 yıl boyunca bütün İslam alemi ve dünya alemine nizam dağıtarak altın çağı, hani bizim o beklediğimiz muazzam asr-ı saadetin ikincisini başlatacak inşallah. Çok yakın günlerdeyiz.
Ona da az kaldı yani.
2 senemiz var. Ardından başlayacak 7 senelik süreçte 2032'de de o süreç bitecek. 2025-2032.
Bu verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ediyorum size. Yavaş yavaş programı kapatalım diyorum ama yine de sizin son olarak toparlamak istediğiniz, eklemek istediğiniz, unuttuğum herhangi bir şey var mı?
Ben bütün herkese söyleyebilirim ki Türk İmparatorluğu çağı geldi. Türk yüzyılı yeni bin yılın başlangıcı. Batmayacak güneşin nuru yeryüzüne indirildi. Ama o nur henüz bir bedenle kıyafet giymedi. Bu süreç başladı lakin. Ondan sonra da kendisine görevi tevdi edilir. Bu süreçlerin içerisinde olduğumuzu bilerek Mehdi ilk yüzyılın çeyreğinde gelir. Evet geldi işte o çeyrek bitmedi daha 2025'e kadar. O çeyreğin içerisindeyiz ve yeryüzünde nuru. Kısa zaman sonra da yeni bin yıla Türk nizamı daha şiddetli, daha üst perdeden her yere bir bayrak dikerek dünyanın her yerinde Türk sancağı, Türk lirası. İmparator olacaksan, imparator devlet sen olacaksan yöneten, senin liran, senin rezerv paran değil mi? Yeni jandarma sensin. Türk yüzyılı başladı.
Evet.
Böyle bir dönem. Siyasal olarak, askeri olarak ve ekonomik olarak bunun büyük dönüşümü yaşanıyor. Son birkaç yıl içerisindeyiz. Hani diyorlar ya hocam bitmedi mi artık bir nefes alacağız ya hani o. Su bulanmadan durulmaz. Şu an biz her konuda hazırız. Suyun bulanmasını bekliyoruz. Su bulandan biz durultacağız. Öyle düşünün. Allah'ın yardımı bizimle beraberdir. Çünkü biz onun ordusu, onun komutanı altında savaş veren, dünyayı imar etmeye çalışan mücahitleriz.
Peki hocam.
İmparatorluğa hazırlanın. Siz imparatorluk mirasçısınız. Devlet kurmak sizin işiniz. Hazırlanın diyorum Türk milletine. Bu veriler hepinizin merak ettiği İstanbul depremi, yeniden işgal ve fetih dönemi, Türk yüzyılı, yeni finansal rezerv para Türkiye, Ukrayna, Rusya ve Türkiye, Ukrayna, Türkiye, Yunanistan savaş dönemi ve yeni bin yılda batmayacak güneşin doğuşu, bunların hepsi bu videoda. Eşinize, dostunuza linkleyin, linkleyin, gönderin. Herkes izlesin arkadaşlar.
Hocam gerçekten birçok analizde bulunuyorsun ve bu analizler isabetli oluyor. Bunun sırrı nedir? Nasıl yapıyorsun bu analizleri?
Biliyorsun Türker Bey, Evrenin Sırrı Sayılar kitabını yazdık. 30 binden fazla haneye girdik ve buradaki sayılarla analizleri yaparak arkadaşlarımıza gündemi yorumlamayı öğrettik biliyorsunuz.
Evrenin Sırrı Sayılar kitabı evet çok başarılı, birçok eve de girdi. Ama daha pratik bir yolu yok mudur?
Var hocam. Şimdi bunun için Jimas Mobil App'i yazdık. Evrenin Sırrı sayıları dijitale aktardık. Artık herkesin cep telefonunda ilişkileri, evliliği, kariyeri analiz edilebiliyor.
Yani sadece doğum tarihini girmemiz yeterli olacak.
Tabii ki indiriyorsun, doğum tarihini girip analiz et diyorsun. Her şey önünde hocam.
Peki hocam bu Jimas'a nasıl sahip olacağız?
Jimas app'i Google Play ve Apple Store'dan indiriyorsun. Doğum tarihini giriyorsun, kaydet deyip analizlere başlıyorsun hocam. Artık cebinde.
Hocam peki indirdik. Neleri analiz edebileceğiz?
Hocam indirdiğinde evlilikler, ilişkiler, yatırımlar, çocukların meslekleri, bütün her şey burada.